Düzenleyip yeni yazacak bir milli marşçı, bir de para ödülü koymuşsunuz. Bir karar vermeli insan. Bu iş para için mi yapılmalı yoksa vatan için mi?
Öyle ama.
Şehitlerimizin kanı parayla anlatılmaz. İstiklal mücadelesi gönülden yapılır. Bu destanda yazılacaksa gönülden yazılacaktır. Milletin başarıları parayla övülmez.
Övülmez, övülmemelidir de. Bugünlerde hürriyetin için ateşten gömlek giymiş bu Türk milletinin sesini siz duyuracaksınız. Benim kanaatim bu yönde, ısrarım bu sebeptendir. Sırf bu sebepten dolayı kendinizi dışarıda bırakamazsınız. Mazlumu nedir? Ezmede, ezdirmemede mana zalimlere aklim. Hani öldürmede hala cani geziyor dipdiri. Can vermede masum, suç başkalarında. Neden başkası mahkum?
Ezbere biliyorsunuz.
Yoksa şunu mu söylemeliydim? Gök kubbenin altında alkanlar içinde yatar. Ey yolcu, bu topraklar için can verenler.
Hakkın bu veli kulları taş torbaya girmez. Gufrana bürünmüş, yalnız Fatiha bekler.
Aziz dostum, asil Türk milletinin İstiklal Marşı'nı siz yazmalısınız. Mehmet Akif Bey, bu milleti kendinizden mahrum bırakmayın. Bu topraklar için can verenleri ve onların yetim, öksüz çocuklarını. Aziz dostum Hamdullah Suphi Bey, Taceddin dergahında aldım bu mısraları kaleme. Canım milletime feda olsun her kelimesi. Lütfen vekalet makamına teslim edin. Para da istemiyorum. Hakkıma düşen parayı babası şehit olmuş genç kızlara el işi öğretmek için açılan Darülmesafe'ye bağışlıyorum. Mehmet Akif. Herkesi İstiklal Marşı için saygı duruşuna davet ediyorum.